Sitelere yeni bir soluk kazandıran, ilçemizi her alanda örnek bir konuma taşıyan Altındağ Belediye Başkanımız Sayın Doktor Veysel Tiryaki'yi konuşmalarını yapmak üzere sahneye davetimi arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, kıymetli protokol ilçe başkanım, İl Yönetim Kurulu üyemiz Yasemin Hanımefendi, oda başkanlarımız, bütün sitelerdeki mobilyacılar, lakeciler, bütün oda başkanlarımızı burada görüyorum. Onların hepsine hoş geldiniz diyorum. Altındağ Belediye Meclis üyeleri buradalar. Mahalle muhtarlarımız, köy muhtarlarımız, köylerimiz de mahalle oldu ama yine biz köy demeye devam ediyoruz. Onlar buradalar. Altındağ'da hanımefendileri görüyorum. Herkese canı gönülden hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz bu mütevazi törenimize. Cuma gün 14 tane iş makinesinin belediyenin araç filosuna katılım programı yapmıştık. Özellikle son bir yıldır bu tür programlar yapıyoruz. Geçmişi hatırlatma anlamında para harcamadan mütevazi, inanın sizlerin buralara gelmesini önemsiyoruz. Sizin gelişinizin belediyemize bereket getirdiğini, attığınız her adımın bir dua olduğuna inanıyoruz. Onun için bu mütevazi programları yapıyoruz ama önümüzdeki yıldan ilçe Milli Eğitim Müdürü'nü görüyorum, ona da hoş geldiniz diyorum. Unuttuklarım kusura bakmasınlar. Önümüzdeki yıldan itibaren açılış törenleri yapacağız. Bir daha temel atma törenlerine son noktayı koyacağız. Şimdiye kadar temel atma programları yaptık. Belki birkaç tane daha yaparız ama önümüzdeki yıldan itibaren temel atma değil, yaptığımız binaların, inşaatların, tesislerin açılışlarını yapacağız. Altındağ'ın hizmetine sunacağız. Bir yıldır bir mücadeleyle geçti. Yeniden çok hızlı Altındağ'a hizmet edecek bir belediye oluşturduk. Artık yatırım yapabilecek durumdayız. Yılı tamamladığımızda bütçemizin ne kadarını yatırıma harcadığımızı tüm Altındağlılara Ankara'ya duyuracağız. Ne kadar parayı Altındağlı insanlara harcıyoruz. Onun için önümüzdeki günlerin belediyecilik anlamında daha güzel günler olacağını sizlere şimdiden söylemek isterim. Belediye binamızı hemen burada yanı başımıza taşıdık, Altındağ'ın ortasına getirdik.
Bir kısmını taşıyabildik. Bir kısmını daha taşıyacağız. Yeni belediye binamızla taçlandıracağız. Altındağ'a yaraşır bir bina yapacağız inşallah. Onun hazırlıklarıyla uğraşıyoruz şu anda, projesiyle uğraşıyoruz. Güzel işler olacak. Niyet iyi olunca Mevla yardım ediyor. Bunu gördük bugüne kadar. Bugün burada aslında çok uzun zaman oldu. Geçmiş dönemde başlamıştık bu tesisi yapmaya. Burası siteler. Ankara'da, Türkiye'de bilinen bir yer. Herkesin gelip gittiği bir yer. Burada çalışan gençlerimize, yavrularımıza, çıraklarımızın sosyalleşebileceği bir mekan yapıyoruz burada. Sadece o kadar değil, sabahları onların belki karınlarını doyuracakları bir alan da olacak içeride. Boş vakitlerini değerlendirecekleri, eğitim alacakları mekanlar olacak. Bu binada 4000 metrekarenin üzerinde bir bina. Burada çok farklı toplantıların, eğitim çalışmalarını yapabileceği bir mekan olacak. Odalarımıza hizmet edecek alanlar olacak burada. Bu bölgede özellikle üniversitelerle işbirliği yaparak tasarım merkezleri oluşturacak. Belediye olarak onu üstleneceğiz. Öğrencileri, tasarımcıları buraya getireceğiz. Her türlü imkanı sunacağız onlara. Onlar burada üretim yapacaklar. Yani tasarımlarını yapacaklar. Buradaki iş verenlere, buradaki müessese sahipleriyle beraber çalışacaklar. Ama biz bunlara hizmet edecek. Her türlü altyapısını bizler belediye olarak hazırlamış olacağız. Bugüne kadar gecikti, bir takım süreçler geçti. Benim geçmiş dönemde projesini yaptırdığım bir iştir ama yapmak nasip olmamıştı. Bazı nedenlerle, bizden kaynaklanmayan nedenlerle. Bugün tekrar geldikten bir yıl sonra temelini atmak bize nasip oldu. Çok kısa sürede burayı bitirmiş olacağız. Bundan sonra Altındağ'a hizmet edeceğini ümit ediyoruz. Önümüzdeki günlerde Cuma günü 4 tane otobüs, belki yakında sayılarını artıracağız. Yeni otobüs aldık. Altındağ'dan, bütün mahallelerden çocuklarımızı okullara ücretsiz taşıyacağız. Bunu çok önemsiyoruz bu işi. Yakında duyuracağız. Şu anda çocuklara belge, kimlik vermek, kimlikleri hazırlanmak üzere çalışma yapıyoruz. İnşallah elimizden geldiği kadar bu Altındağ'ın insanlarına, Ankara'nın en iyi, en güzel ilçesidir burası. Bu insanlara hizmet etmek istiyoruz. Burada ağzı dualı çok insan yaşar Altındağ'da. Buna inanıyorum. Onun için Altındağ Belediyesi her zaman bereketlidir. Bu işte bir yılda da bunu gördük. Şu anda Altındağ Belediyesi kendi kaynaklarıyla ayakta duran, sigortasını, vergisini, yasal ödentilerini yerine getiren ve artık yatırım yapan bir belediye haline gelmiştir. Bugün itibariyle söylüyorum. O nedenle Altındağlıların duası vardır.
Bu Altındağ'da yaşayan bu insanlara hizmet etmek bizim de borcumuzdur. Altındağ'da da bunun karşılığını yeri ve zamanı geldiğinde hep hissettirmiştir. Bu vesileyle bu mütevazi törene böyle bir günde, böyle bir caminin bahçesinde biz davet ettik. Sizler icabet ettiniz. Rabbim gönlünüzde ne varsa onu versin. Yapılan her şey bu insanlara hizmet etmeye matuf bir iş. Allah bunun da bereketini versin diyorum.
Değerli Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Temel atma törenimize şimdi Türkiye Ağaç İşleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Hüseyin Taklacı Beyefendi'yi davetimi arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım, Oda Başkanlarım, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi biz de tabii bu eğitim merkezinin yapılmasından çok mutluyuz. Buradan Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum böyle bir hizmet yaptığı için. Sitelerin buna ihtiyacı var. Sitelerimiz şu anda çıkışta olan, ihracat rakamlarını da yükselten, ülkemizin de ihracata ihtiyacı var şu an itibariyle. 2024 verilerinde 7.9 milyar dolarla kapattı Türkiye. Ankara'mız 350-400 milyar dolar ihracatı var şu an itibariyle. Bu ihracatın artması hususunda tabii burada Ar-Ge merkezi, tasarım merkezi, ortak kullanım alanları, bunlara esnafımızın ihtiyacı var. Sayın Başkanımız da böyle bir destek verdiği için kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Bunlara ihtiyacımız var. Dünyada baktığınızda en büyük pastadan dilim alan mobilya sektöründe Çin %30'luk bir pay almakta. Özellikle biz %2 rakamlarındayız şu an itibariyle. 2009 verilerinde 0.5'tik. Şu anda %2'yiz ihracatta. İhracatı artırmaya ihtiyacımız var, üretimi artırmaya ihtiyacımız var. Bunu hep beraber yapmamız lazım. Ülkemizin cari açığını kapatmaya ihtiyacımız var. Bir ülke düşünün ki 280 milyar dolar ithalatı var, 240 milyar dolar da ihracatı var. 40 milyar dolar cari açık var. Bu cari açığı üretimle kapatırız. Üretmeyle kapatırız. Bununla ilgili de Sayın Başkanıma da teşekkür ediyorum. Biz de tabii Organize Sanayi Bölgesi kurduk Mobilyacılar Odası olarak. Türkiye Ağaçları Federasyonu olarak buraya da bu tür projelere destek veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Burada e-ticaretlere de önem vermemiz gerekiyor. Özellikle dünyada sanal ortamdan ihracatlar yapılmakta. Bunlara önem verirsek ülkemizin önü açık. Ülkemiz yoğun bir şekilde mobilya üretiyor. Bunu da ihracatla aşarız. Birlik beraberlikle aşarız. Birbirimizi sevmeyle, kardeşlikle aşarız. Biz burada hepimiz bir aileyiz, büyük bir aileyiz biz. Bu büyük aileye sahip çıkmaya ihtiyacımız var. Buradan böyle bir tesisin sitelerimize, Ankara'mıza kavuşturulmasından dolayı Sayın Belediye Başkanımız Veysel Bey'e teşekkür ediyorum kendisine, ekibine de teşekkür ediyorum. Burada bütün katılımcılara da teşekkür ediyorum. Sözü de fazla uzatmayacağım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Temel atma törenimize şimdi Altındağ Kaymakamımız Sayın Bülent Bayraktar'ı mikrofona davetimi arz ediyorum.
Çok kıymetli hazırım.
Altındağ'ımızda, siteler bölgemizde bir belediyemizin eğitim, sosyal tesisin temel atma töreni münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle hepinize hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Başkanım hiç her konuşmasında söylüyor, benim de dikkatimi çekiyor. Temel atma töreni eskiden yapmazdık. Kısa bir süre yapacağız, ondan sonra bir daha yapmayacağız dedi. Yaklaşık 4-4,5 aylık görev süreci içerisinde 3-4 tane temel atma törenine şahit oldum. Her şeyden önce bu yapılan işler gerçekten isabetli midir, değil midir diye insan kafasından süzüyor ya da böyle göstermelik mi gibi diye. Gerçekten hayvan barınağı olsun, baraj mahallesinde atılan temel olsun, geçen günde belediyenin şantiyesinde katılan araçlar olsun, spesifik olarak gerçekten tespit edilmiş, ihtiyacı olduğu gerçekten değerlendirilmiş hizmetler olarak görüyorum. Tabii sırf doğruları tespit etmek bizim işimiz değil. Yeri geldiğinde eleştirel dost mantığıyla eksikler gördüğümüzü de mutlaka başkanımızla paylaşırız, söyleriz. Ama şu ana kadar gördüğüm kadarıyla gerçekten doğru hamleler yapılıyor. Ben burada göreve gelmeden öncesine kadar bu sitelerin organize sanayi bölgesi gibi olduğunu zannederdim ama maalesef biraz el yordamıyla gelişip büyümüş bir yer. Ama Türkiye'nin mobilyacılık sektöründe kalbi de olmuş. Bu tabii bu kurumsallaşma eksikliği biraz önce Hüseyin Başkan'ın da söylediği eksikleri de beraberinde getiriyor ama gördüğüm kadarıyla gerek odalar kuruluyor, belli mücadeleler sergileniyor. Kurumsallaşma yönünde bir mücadele de var. Bunun hızla devam etmesi gerekir. Bugünkü eğitim sosyal tesisimiz de aslında buna çok önemli katkı sağlayacak. Özellikle çalışan arkadaşlarımızın faydalanacağı bir alan. Tekrar sitelerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah daha nice nice güzel hizmetlerle bizi buluşturmayı nasip etsin diyerek hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kim yaptıysa lan çekiyorum çekiyorum lan. Niye yanmıyor diyor. Bayağı geçiyor.
Olsun, o da lazım.